Resmin başına geçelim.
Son sahne
Ay ay ay.
Hocam flaşı getirdim. Yaklaşık dört beş
Süper. Teşekkür ederim. Mümin Bey de geldi. Hoş geldiniz Mümin Bey. Duymuyor. <laughs>
Buyurun siz abi.
Ayşe şimdi soruyor, geldi mi Mümin amca, ona söz verdim diyor. Ayıp olmasın, yatıyor hasta bugün Ayşe. Hepinize çok selam var, aradı şimdi. Var tabii ki, bakarsınız. Kraliçem benim.
Öğretmenim ben de bir yağlı boyacı olur gibi geliyor biraz daha yakın olsam.
Şimdi gelip bakacağım efendim.
Hoş geldiniz Mümin Bey amca.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Dua ederim. Zat haliniz nasıl?
Allah'a şükür.
Hoş geldiniz Mümin Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Hürmet ederim. Zat haliniz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olun, buyurun. Ayşeciğin çok selamı var, şimdi aradı.
Amca amca.
Mümin amca geldi mi diyor.
Allah razı olsun.
Dedim gelmedi, biraz sonra gelir. O hasta bugün yatıyor Ayşe, selamı var size.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Duvar boyacılığına başlayacağım öğretmenim. Boyanacak yerleriniz varsa haber verin.
<laughs> Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim.
Bizi canım. Hocam bardağını getirdim. Tamam.
Bak.
Gülümün başında ben yapıyorum.